Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Deryâ-i ilmi Rabbani, seyyâr-ı arş-ı Rahmani, kâşif-i esrar-ı Sübhani, Muhammed Mustafa Rasul. Hatibu minberi eflâk ve ma'deni esrar-ı levlâk, munzelun fî şânihi inna erselnâk, Muhammed Mustafa Resulullah. Ol meyve-i bâg-ı emani ve tuti-i belâg-ı seb'al mesani, Habibu Huda Resulullah. Kâlallahu Teala fi muhkemi kitâbihil kerîm. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sübhanellezî esrâ bi'abdihi leylen minel mescidil harâmi ilel mescidil aksallezî bâreknâ havlehu linuriyehu min âyâtinâ innehu huves-semî'ul basîr. Sadakallahul azîm. Yüce İslam dininin bahtiyar mensupları, saygıdeğer büyüklerim, kıymetli kardeşlerim, muhterem hanımefendiler, beyefendiler, çok değerli Radyo Ak dinleyenlerim, izleyenlerim, takipçilerim. En kalbi duygularımla sizleri selamlıyorum. Cumanız mübarek olsun. Rabbim ibadetlerimizi kabul ve makbul eylesin. İki cihanda bizleri aziz eylesin diyorum. <coughs> Evet, değerli dinleyenlerim, takipçilerim, sözlerime başlamadan önce sizlere kendi hakkımda bilgi vereyim. E, biliyorsunuz ki ben ağlatan hocanız Nuri Böcekbakan, sizlerle beraber olma olduğum an mutluluk duyuyorum. Sizlerle beraber olmayı iple çekiyorum. Rabbim sizlere e, sıhhat, afiyet versin. Biraz üşütmüşüm, sesim biraz kısık, e, kusura bakmayın, özür dileyerek programa başlamak istiyorum. Siz varsınız, ben de varım. Kıymetli Radyo Ak dinleyenlerime bugün biraz kısık sesle e, hitap etmek istiyorum. Evet kardeşlerim, bugün mübarek cuma, ellerin semaya açıldığı, Rabbimize hamd ettiğimiz, Rabbimize şükrettiğimiz, Rabbimizi zikrettiğimiz mübarek bir gün.
Yüce Rabbimize hamdü senalar olsun ki bizleri bugünlere eriştirdi. Siz kıymetli izleyenlerimle buluşturdu. Yine Rabbimize hamdü senalar olsun ki bizleri mübarek Recep ayına, Recep ayının mübarek Miraç gecesine ulaşmayı Rabbim bizlere nasip eylesin. Recep ayına ulaştığımız gibi Şaban ayına ulaşmayı, Şaban ayında bulunan Berat gecesine kavuşmayı, yine rahmet, mağfiret, bereket ayı olan mübarek Ramazan'a ulaşmayı, Kadir gecesini en iyi şekilde geçirmeyi Rabbim bizlere nasip eylesin. Kardeşlerim, alemlere rahmet olarak gönderilen Fahri Kainat Efendimiz aleyhissalatu vesselamın hadisiyle sözlerime başlamak istiyorum. O yüce Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Recep ayı Allah'ın ayı, Şaban ayı benim ayım, rahmet, mağfiret, bereket ayı olan mübarek Ramazan ayı ümmetimin ayı diye Fahri Kainat Efendimiz aleyhissalatu vesselam bunu bizlere aktarıyor. Evet, pazar akşamı Allah izin verirse Recep ayının yirmi yedinci gecesi, yani Miraç gecesine ulaşacağız inşallah. Recep'in son günleri. Evet, Recep ayı konusunda sizleri bilgilendirmiştik. Şimdi bu gece, bugün, bugün şu mübarek cuma gününde kavuşacağımız Miraç gecesinden bahsedelim. Evet, Rabbim Celle Celaluhu, amma nevalu ve la ilahe gayruk Hazretleri buyuruyor ayeti kerimesinde. Kime hitap ediyor? Bizlere. Kendisine ayetlerimizden bir kısmını gösterelim diye kulunu bir mescidi bir gece Mescid-i Haram'dan çevresini mübarek kıldığımız Mescid-i Aksa'ya götüren Allah'ın şanı ne yücedir. Hiç şüphesiz Allah hakkıyla işitendir, hakkıyla görendir. Kardeşlerim, önümüzdeki pazar gününü pazartesiye bağlayan gece, Miraç gecesini idrak edeceğiz inşallah.
Bazılarımız evlerinde, bazılarımız mübarek mabetlerde, bazılarımız Mescid-i Aksa'da Miraç gecesini kutlayacak. Ben ağlatan hocanız Nuri Böcekbakan da Rabbim izin verirse Balkanlarda, Bulgaristan'da Miraç gecesini kutlamak istiyorum. Rabbimin izniyle inşallah orada olacağım. Bu bundan sonraki sözlerimi şöyle devam ettirmek istiyorum. Miraç gecesi bizlere mübarek kılınmış bir gece. Bizlere bu mübarek geceye ulaştıran Rabbimize hamdü senalar olsun. Ümmeti olmakla şeref duyduğumuz Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme Miraç gecemiz şimdiden salat ve selam okuyarak Miraç gecemiz şimdiden mübarek olsun. Evet kıymetli dinleyenlerim, Fahri Kainat Efendimiz aleyhissalatu vesselam bizlerin peygamberi, diğer milletlere, diğer ümmetlere şefaat eden, edebilecek peygamber Fahri Kainat Efendimiz aleyhissalatu vesselam. Cenab-ı Mevla Miraç gecesi huzuruna kabul buyurduğu, huzuruna kabul ettiği <coughs> sevgili peygamberimizi üç büyük ikramla ümmetine geri gönderdi. Üç büyük ikramla dikkatinizi çekiyorum. Bunların biri ümmeti Muhammed'den olup Allah'a şirk koşmayanların eninde sonunda, bakınız, eninde sonunda muhakkak cennete gireceklerdir. Eninde sonunda mutlaka cennete gireceklerdir. Yeter ki Allah'a şirk koşmayacaksın. Diğeri Amener Resul olarak bildiğimiz ve bizlere imanı, kulluğu, hesap gününü Allah'a karşı, Allah'a karşı yakarışı öğreten Bakara suresinin son iki ayeti. Bir diğer müjde ise kulun Rabbi ile buluşması olan namazdır. Evet, kullar Rabbinle buluşmak istedikleri zaman namaz kılsınlar. Namazda kullar Rabbinle buluşuyor. Rabbinle konuşuyor. Süleyman Çelebi'nin Mevlid-i Şerif'te sen ki miraç eyleyip ettin niyaz, ümmetin miracını kıldım namaz.
dizeleriyle ifade ettiği gibi namaz müminin miracıdır kardeşlerim. Dinimizin direği, gözümüzün nuru, kalbimizin huzurudur namaz. Allah'ı anmanın en güzel şekli, ibadetlerin en faziletlisidir namaz. Peygamberimizin buyurduğu üzere, namaz kıyamet günü kulun ilk hesaba çekileceği ameldir. Namaz mümini koruyan manevi bir zırhtır. Zırh. Huşu içinde kılınan namaz mümini hayasızlıktan ve kötülükten alıkoyar. Namaz af ve mağfiret vesilesidir. <clears throat> Beş vakit namaz ve cuma namazı büyük günah işlemedikçe küçük günahlara da kefarettir. Kardeşlerim, geliniz Miraç hediyesi namazlarımızı Yüce Mevla'nın rızasını kazanmaya vesile kılalım. Namazlarımızı zayi etmeyelim. Namazlarımızı samimiyetle kılalım. Samimiyetle ve hakkını vererek eda edelim, yerine getirelim. Kötülüklere karşı bizleri koruyan bir kalkan yapalım namazlarımızı, aile efradımızı, göz aydınlığı çocuklarımızı namazın huzur veren iklimiyle buluşturalım. Evet, ben konuşmalarımı şu ayeti kerimenin mealiyle bitirmek istiyorum. Ailene namazı emret ve kendin de ona devam et. Senden rızık istemiyoruz. Sana da biz rızık veriyoruz. Güzel akıbet Allah'a karşı gelmekten sakınanların olacaktır diye Rabbim bizlere müjde veriyor. Evet, o müjdeye layık olalım kardeşlerim. Namaz dinin direğidir. Evet, her zaman Rabbimle konuşabiliriz. Rabbime dua edebiliriz. Namaza durduğumuzda Rabbimle sohbet edebiliriz. Bizler dinden, imandan aldık nuru. Ezanda, Kur'an'da bulduk safayı. Başımızın tacı ettik Muhammed Mustafa'yı. Yolundan döndürtme bizleri Allah. Başımız dik, alnımız açık, gözümüz tok, gönlümüz dolu, işimiz, uğraşımız yolunda olsun. Rızkımızı bol, mutluluğumuzu daim eyle Allah'ım. Hoşça kalın, mutlu kalın, hayırlı cumalar diliyorum. Şimdiden Miraç kandiliniz mübarek olsun. Allah'a emanet olun kıymetli dinleyenlerim.